Arkadaşlar selamun aleyküm. Hayırlı işler, bol bereketli kazançlar. Bugün duygusal bir gün yaşıyoruz. Biraz sonra araç gelecek. Yüksel'i yükleyip götüreceğiz arkadaşlar inşallah. Allah'tan mani çıkmazsa Yüksel'i götürüp keseceğiz arkadaşlar. Maalesef keseceğiz diyeceğim de yani bizim işimizin gereği bu. Kesmek zorundayız yani. Bizim işimizin en acı yanı bu. Normalde ben hayvanlarla duygusal bağ kurmam da Yüksel benim için özel bir hayvan yani. Bu hayvan kaderi buradaymış. Burada doğup burada ölmekmiş. Biliyorsunuz Yüksel bizim çocukların danasıydı. 12 tane danalar vardı geçen sene. Bu 12'nin içinde Yüksel de vardı. Onları sattık. Onları alan arkadaşımız Yüksel'i almak istemedi arkadaşlar. Yani kader işte, kader diyoruz ya. Kader, kısmet. Yani o gün bunu da alsaydı o arkadaş, bu da gitmişti. Dedi ki abi bu dedi sana kalsın dedi. Ben bunu istemiyorum dedi. Ben de iyi dedim, tamam bu bize kalsın dedim. Sıkıntı yok dedim. Yüksel öylelikle bize kaldı. Biz de bugüne kadar Yüksel'i besledik. Yüksel Şubat 9 veya 10 doğumlu. Yani bu ayın 10'unda 2 yaşına girdi. Bugün ayın 25'i, tam 24 ay 15 günlük oldu arkadaşlar. Yüksel 24 ay 15 günlük bir hayvan. Mecburen bunu bağlamak zorunda kaldık. Bunu bağlı besledik, zincirde besledik. O da ayak yapısının, tırnak yapısının bozulmasına sebep oldu. Bir de betonun üstünde yatıyor hayvan. Mecburen betonda yatıyor, kalkıyor. Tırnakları falan uzadı. Bir de bize burada yer lazım. Kurbanlık ayırıyoruz biliyorsunuz işte. Kurbanlıkları ayırıyoruz. Kurbanlıklar için yer lazım. Yüksel'i kesme kararı aldım arkadaşlar. Yani Yüksel'le artık vedalaşıyoruz. Yüksel'in hikayesini bilenler biliyor. Bilmeyenler için de ben bir daha bir anlatayım. Bu hayvan annesi bunun doğumuna 2 ay kala, 1,5 ay kala hastalandı arkadaşlar.
Yani yem tüketimi bitti, zayıfladı, eridi, aktı. Biz inadına o ineğe besledik, baktık yani. O halde o inek bunu doğurdu. Yani bu o ineğin yavrusu. Montofon melezi bir inekti bunun annesi. Doğurdu. Bir hafta 10 gün sonra da annesini götürdük, kestik. Yani annesi artık yaşayamadı. Ölecekti. Annesi öldü yani arkadaşlar. Annesi öldü. Bu da bize kaldı. Buna bir tane süt anne buldum ben. Burada ha şu inek arkadaşlar, bak şu siyah inek. Bunun süt annesi. Yani bu onu 2,5 ay falan emdi bu hayvan. Sonra ondan da sütü kestik. Sonra da Yüksel'i bu şekilde besledik arkadaşlar. Şimdi de götürüp keseceğiz inşallah. Bunun boynuzlarını aslında asacaktım ben. Buraya duvara kafatasını asacaktım da vazgeçtim arkadaşlar. Yani görüp de aklıma gelmesin diye vazgeçtim. Çünkü bu bizim Herkül'ün yani 24 ay yaşayan ilk danası, ilk oğlu bu yani arkadaşlar. Şimdi bunun kilosuna bakacağız. Kilosunu da sizinle paylaşacağım inşallah. Allah izin verirse kilosunu da paylaşacağız. Bir önceki kesimimizde de işte muhteşem yedili vardı burada. Onları da 14 aylıkken kesmiştik. Onlar 240 kilo karkas vermişlerdi. Buna onlardan 10 ay daha fazla baktık arkadaşlar. Yani 10 ay ekstrası var bunun ama bunun da şöyle bir özelliği var. Bu hayvan 100 gün yem yedi arkadaşlar. Sadece 100 gün besi yemi yedi. Diğer kalan ömrünün geçirdiği yem tüketimi bizim ineklerin rasyonu yani. Bizim ineklerin rasyonuyla 21 ay beslendi bu. Yani şu son 100 gündür buna yem yediriyoruz. Hatta bunu yeme de alıştırmadık biz yani. Yemi de yediremedik. Bayağı bir uğraştık. Yemi beğenmedi falan. En son yemi tüketti de üstüne biraz et aldı arkadaşlar. Artık bakalım ne çıkarsa ama Yüksel'imiz oğlum, güzel oğlum benim, güzel oğlum. Aslan oğlum benim, aslan oğlum. Yiyor musun oğlum sen daha? He? Yiyor musun oğlum? Yok arkadaşlar, çok duygusal. Yani Yapmamamız lazım ya, bilmiyorum valla. Böyle elimizde büyüyünce de kötü oluyor arkadaşlar. Benim hanım ağlıyor. Oğlum niye ağlıyorsun? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani işimizin gereği bu. Hepimizin başında. Ama işte kucağıma doğdu arkadaşlar bu benim ya. Yani annesinin başına dikkat edin. Gece 3, gece 3'te doğdu. Yani hayvan, ben bunu annesinin karnındayken seviyordum arkadaşlar. Düşünün yani, annesi yatıyordu, kalkamıyordu. Annesinin karnında bu hayvan vıçır vıçır oynuyordu. Ben seviniyordum. Buzağısı yaşıyor, buzağısı yaşıyor diye. Kucağımıza doğdu yani arkadaşlar ama ayrılmak zorundayız yani. Mecburuz. Bizim işimizin gereği bu. Hayvancılıkta duygusallığa gerek yok, yer yok arkadaşlar. O yüzden duygusal olmayın. Ha şimdi bu hayvan mesela kurban olsaydı hiç üzülmezdim arkadaşlar. Ama şimdi kesiyoruz yani, et olacak. Yani Allah rızası için kesilmiş olsaydı inanın hiç üzülmezdim. Aksine sevinirdim ama şimdi biraz <coughs> üzülüyorum arkadaşlar. Yani anlattığım sebeplerden dolayı üzülüyoruz yani. Yoksa üzülmeyiz. Ama kucağımıza doğdu, kucağımıza büyüdü. Satın alan arkadaş bunu götürmedi. Mesela nasip arkadaşlar. Bunların hepsi nasip, kısmet. Bu hayvanın kaderinde burada doğup burada ölmek varmış arkadaşlar. Yani sadece burayı gördü bu hayvan. Başka hiçbir şey görmedi. Hadi yükleyelim götürelim keselim arkadaşlar hayvanı ya. Hayırlı anlar inşallah. Ye oğlum ye. Ye. Osman bunun kapak tam diyor herhalde ya.
Aynen abi.
Ya işte bak geçin bu arkadan. Şunu arkadan geçsin şunu. Şu ucu var.
Arkaya geçip oraya bir yandan abi.
Dur bak sen bir dakika bak. Bak şuraya geçeyim. Dur. Gel sen bana.
Bak o arkadan geç çekemeyiz bak. Tamam.
Geç. Elini yerinde duruyor ya. Al çek abi sen bunu çek. Çek bunu. İstediğin yere git. Al boşluğunu. Şu alttaki boşluk bak. Şu. Ha, tamam.
Efendim nereye nereye?
Nasıl sistem Osman? İyi mi?
Hiç gerek yok bence bu.
Ya.
Tamamen haklı bak. Helal olsun ona.
Hadi bismillah. Çek.
Daha sonra şaka bak.
Dur sen değil mi? Yok.
Hadi.
Çek, hadi çek. Yürü oğlum hadi. Hadi. Hadi, hadi, hadi aslanım. Hadi çık, çık oğlum, çık. Çık oğlum, hadi. Hadi aslanım, hadi. Hadi, hadi. Çek, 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 çek. Oğlum, çek. Çek.
Vallahi akıllı yok senin.
Bağlayalım mı?
Dur. Abi
Koyama, koyama, koyama.
Tamam be, şoku ver bir şoka.
Şok, şok nerede?
Arabada, arabada.
Gevşet azıcık.
Az gevşet.
Çay mı geldi? Yumuşak.
Abi ip attı. İp attı. Oh! Oh! Bir yanına gir, korkma, bir şey yapma, gir. Kes öbürkünü kes Hamza. Kenara çıksın ama da. Öbürkünü kes.
Yürü. Hop. Yürü oğlum.
Osman abi şok yok mu arabada?
Var.
Ver abi.
Gel çıktı gel gel.
Tamam. Tamam. Ercan abi ne bunlar? Abi 2000'den. Aa, dur, çıkar, çıkar, çıkar. Abi dur. Dur. Alo.
Ya çok sıkmadı iyi ya. Fazla yağlı değil mi? Biraz yağlanmış. Maşallah. Bu nasıl bir danadır böyle ya? Sırık. 5 yaşında vardır bu arkadaşlar. Boştay. Ne boy var hayvan? Hayvan benim boyumda Arkadaşlar hayvanlar da 300, 380.
Tamam peki Mustafa Ali müsaade et abi.
Ne oturursunuz burada? Hadi gidelim. Kaç kilo geldi dana Barış?
380.
380. Arabada ne var? Maşallah. Bir de burada var oğlum.
Onu ön yana koydum ben.
He, nerede o?
Şu araya koydum.
Getir bakalım. Var mı 10 kilo?
Oo.
Dana 380 geldi arkadaşlar. 380 kilo geldi. Yüksel. Maşallah, Allah bereket versin. Herkes ha, 5 kilo oğlum, bu 10 kilo gelmez. 5 kilo, 5, 6, 7 kilo da burada var.
390 de.
385. Nasıl, herkes şaşırdı mı Barış?
Şaşırdı.
Ne oldu?
Bakalım.
He?
Mete ara da de bakalım kaç kilo gelir. Hadi.
<laughs> Dananın yanındaki nasıl büyük diyor değil mi Yüksel'den?
O az geldi o.
Yüksel'in yanında bir dana vardı arkadaşlar. Simental melezi, Holstein gibi. O etli duruyordu değil mi Yüksel'den ama 390 da o geldi.
He.
Aralarında 10 kilo, 5 kilo var yani. Allah bereket versin, yeter. Evet arkadaşlar, geldik eve. Hayvanların yemini falan atmamıştım. Yemlerini attım. Geldim. Videoyu bitirmek için de hesap yaptım. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Benim bu yaptığım hesaba göre bizim önceki muhteşem yedili 14 ay baktığımız beside 571 gram et almıştı günlük üstüne. 720 günlük baktığımız hayvan da 534 gram et almış arkadaşlar. Yani aşağı yukarı gramajlar aynı. Bunda vade uzun. 10 ay daha fazla baktık. 10 ay 20 gün fazla baktık. Ama buna kaba yemle baktık arkadaşlar. Samanla baktık. Sadece samanla, buğday samanı 1 kilo ATK, 1 kilo PTK devam. Hesaba göre de bu daha karlı çıkıyor arkadaşlar. Gün 720 gün, 620 çarpı 45. Bunu da şimdi bu 720'den 620 gün kaba yemle beslediğim gün sayısı 620 gün. Bizim günlük maliyetimiz biliyorsunuz 22 lira. Ben 2 ile çarptım arkadaşlar bunu. Çarpı 2 yaptım. 45 lira yazdım. Yani günlük o kaba yem tüketimi 45 lira yazdım. Hak geçmesin. Fazla fazla yazdım. Nasıl fazla derseniz sıfırdan arkadaşlar, bakın bu doğduğu günden itibaren yani ona bakarsanız bu hayvan zaten 4 ay süt içti. Yani 4 ay yediği yemden ne olacak bunun? Veya 6-7. ayına kadar yem tüketimi az olur. İneklerden az olur yani. İnekler kadar yem yiyemez.
Yuvarladım arkadaşlar. 45 lira yazdım. 27.900 lira kaba yem yemiş. Şu 100 gün arkadaşlar bakın bu kiloyu da burada aldı yani. Bu hayvan bu kiloyu şu 100 günde aldı. 100 gün çarpı yemin kilosu 12 lira. Bugünkü paranın da 120 lira. Yani günlük 120 lira yemiş. Bunu da yemedi aslında yani. Bunu da yemedi bu hayvan da. Ben 120 gün yazdım. 100 gün yazdım arkadaşlar. Veya 10 kilodan çarptım yani. Ortalaması 10 kilo değildir bunun. Zaten yeme alıştıramadık biz bunu. Yem yedireceğiz diye uğraştık durduk biliyorsunuz. Ben bunu da fazla fazla yazdım. 12.000 lira da bu arkadaşlar 39.900 liraya mal olmuş arkadaşlar. 39.900 lira yemiş. <laughs> 39, 40 bin lira yemiş. 400'den çarpın arkadaşlar. 150 bin lira para topladı yani. 150 bin lira de 40 bin düşersen 110 bin lira. Ben bunu 100 bin liraya almıştım çocuklardan geçen sene. Bu para hesabını boş verin siz. Karkas da arkadaşlar 385 kilo karkas ette tarttım. Et 4 kilo Mehmet'e tarttı. 4 kilo geldi baba dedi. 4 kilo da et almışız üstünden. 385 kilo yazdım karkas ağırlığına. 720 güne böldüğüm zaman 534 gram et almış arkadaşlar üstüne. Yani 534 gram günlük bu hayvan üstüne et koymuş. Canlı ağırlık artışı da 1.2 1.3 falandır bunun yani. Etle orantılarsak 1.2'ye falan gelir. Ama bu sıfırdan arkadaşlar bakın doğduğu gün itibariyle yani. Bunu ben 7 aydan hesaplarsam uçar bu rakam yani. Bu 534 falan kalmaz yani. Burası 750 800'de de falan çıkar. 339'u da 720 güne bölmüşüm. Yani 339 bin lira 720 güne bölmüşüm. 55 lira günlük yemiş arkadaşlar. Günlük maliyeti 55.41 kuruş. Yükselin bize maliyeti. Allah bin bereket versin. Olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Yani biz bu kanalı kurduğumuzda bizle çok ilgilendiniz. Sağ olun, var olun. Bizi doğru yola yönlendirmeye çalıştınız. Boğamız konusunda, buzağlarımız konusunda bizimle hep beraber oldunuz. Bizi hep desteklediniz. Bu şeylere falan takılmayın arkadaşlar siz. Bu hayvanın rengi kırmızı olmuş, siyah olmuş, alacalı olmuş, gri olmuş, boynuzu varmış, boynuzu yokmuş, ayağı inceymiş, kuyruğu kısaymış. Böyle Şimdi biz Yüksel'i mesela kestik. Orada boynuzları para etmiyor arkadaşlar bu hayvanın. Rengi de para etmiyor. Yani bu hayvanın rengi kırmızı beyaz, kırmızı beyaz diye bu hayvana fazla para vermiyorlar arkadaşlar. Yani bu hayvanın boynuzuna da para vermiyorlar. Bu hayvanın eti para ediyor. Yani o kantarda gördüğünüz kilo para ediyor. Karkas kilosu para ediyor. Onun için üretelim arkadaşlar. Yani bizim derdimiz üretmek, üretim. Yani bu kanalın ismi de o yüzden Üretici Rahmi Konkur. Yani üretim, bu üretim modeli kesinlikle zarar etmez arkadaşlar. Yani ben onu biliyorum, ona gidiyorum. Bu hayvanda 385 kilo önemli değil arkadaşlar. Yani bu 500 kilo gelse ne olacak? 550 kilo gelse ne olacak? Benim için önemli olan bunun maliyeti. Ben bunu kaç liraya mal ettim? Benim maliyetim önemli olan. Bu da Herkül'ün tohumu arkadaşlar. Videonun başında dediğim gibi Yüksel de yani çok ağam şahım bir buzağı değildi doğduğunda. Zaten hasta binekten doğduğunda bahsettiğim videoda. Hatta göbek fıtığı falan oldu bu hayvan. Biraz uğraştık biz bundan. Ateşlendi ateşlendi. Sütü de az içti. Yani 3 ay falan süt içti içmedi Yüksel. Yani Yüksel bu kiloya ulaştıysa bir de bağlı arkadaşlar zincirde yani. Zincirde olduğu halde bu hale geldiyse bu hayvan, bizim bu son doğan buzağlarımız, siz istiyorsunuz 500 kilo gelsin istiyorsunuz ya, onlar 500 kilo gelir arkadaşlar. Yani bugün Zirve, Ilgaz, Kurtuluş, Pusat, ondan sonra kim var orada? Var yani. Şimdi bu sene doğan buzağlarımızın hemen hemen hepsini ben bu şekilde besleyeyim. Zincirsiz besleyeyim. 500 kilo karkas alırım arkadaşlar. Yani ben bunu burada gördüm. Bu da bizim önümüzde kocaman bir örnek. Yani burada bir de önemli olan şu 100 gün arkadaşlar. Yani 100 gün. Son 100 günü, son 100 günü iyi değerlendirdik biz. O 100 günde üstüne kiloyu almış yani Yüksel. Yüksel'le de vedalaşmış olduk. Yüksel'in macerası da bu kadarmış. Allah bin bereket versin. Biz ondan razıydık. O da bizden inşallah razı olur. <coughs> Bize hiçbir zaman zorluk çıkarmadı. Kuzu gibi geldi. Kuzu gibi gitti. Ama betona yatırmak zorunda kaldık. Mecburen betona yatırdık arkadaşlar. Yani Allah bizi affetsin. Yapacak da bir şey yoktu. Mecburduk yani arkadaşlar. Çünkü içeride Herkül gibi bir canavar yani var yani. Herkül'ün onu bir araya koyarsak biz Allah pullak olur ortalık. Herkül demişken Herkül de bugün iki tane düve tohumladı arkadaşlar. Ayrı ayrı iki düveyi tohumladı. Bir yandan gidiyor, bir yandan geliyor. Allah'a çok şükür. Allah bin bereket versin. Videomuzu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Yani diyeceklerimiz bu kadar. Zaten her şeyde videolarda açık açık gözüküyor. Karkas randımanını da derseniz şöyle örnek verebilirim. O arabada Yüksel'in yanındaki dana ile kıyaslarsanız Yüksel'i, o hayvanla Yüksel'in arasında 5 kilo var arkadaşlar. O hayvan 390 kilo karkas verdi. Yüksel 385 kilo karkas verdi. Yağ oranı derseniz Yüksel de yağlıydı biraz. Ondan yağlıydı. Kesimde sıfır kesim arkadaşlar. İstanbul kesimi. Yani yağları falan sıyrıldı. Sıfır kesim 385 kilo. Bunu yağlı kesseydik biz 415 kilo, 410 kilo falan karkas verecekti arkadaşlar Yüksel. Böyle arkadaşlar, Yüksel'le maceramız da bu kadar. Bu videoda burada kalsın. İleride izleriz. Yani Yüksel gitti, videosu kaldı. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Ben şimdi videoyu yükleyeyim arkadaşlar.